Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir projeye şifre koymayı ve geri yüklemeyi engellemeyi göstereceğim. Herhangi bir tane proje oluşturalım. Şifre diyelim. Herhangi bir ladder yazalım. Buradan projenizin adı yazan kısmına gelip sağ tıklayın ve Set Project Password deyin. Ve buraya şifrenize girin. bir iki üç dört bir iki üç dört olsun. Tamam diyelim. Ve bunu projeyi P L C yüklerken Disable Upload, yani geri yüklemeyi aktif etme, kapat imkanınız var. Bunu diyelim. Bu ikisini yaptığınız zaman projenizin güvenliği sağlanacaktır. Bunu hatta test edelim. Kapatıp projemizi açmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi şifreyi soruyor. Yazalım. Bir de geri yüklemeyi deneyelim. P L C'deki projeyi. Gördüğünüz gibi geri yüklemeye de müsaade etmiyor.